Artık fabrikalarımız kurulmaya başlandı. Ee, İnşallah en kısa süre içerisinde e, burayı Ünye'nin limanıyla, diğer alanlardaki ekonomik kalkınmasıyla çok önemli bir dönemeçe girmesinde e, gerçekten büyük bir fırsat penceresi olarak görüyoruz. Ünye O S B Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ile buradaki sanayicilerimizin, iş gücü piyasamızın güçlü temsilcilerinin ihtiyaç duymuş olduğu insan kaynağını bulunduğu yerde inşallah yetiştirmiş olacağız. Zaten daha önceden temelini atmış olduğumuz Ünye Akkuş Niksar Karayolu bu Ünye'nin sadece liman bağlamında değil, Ünye'nin tamamında gerçekten çok önemli bir dönüşümü de tetikleyecek. Akdeniz'in Karadeniz'e bağlanacağı çok güçlü bir ekonomik katkısı olacak bir yol. İşte bizler de bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin bu Türkiye Yüzyılı hedefi olarak yola çıkmış olduğu ve merkezinde hizmet olan vatandaşın yaşam kalitesini artırma, ekonomik kalkınmayı güçlendirme, iş gücü piyasamızın çok daha nitelikli hale gelmesiyle ilgili çerçevesini çizmiş olduğu Türkiye Yüzyılı yolunda biz de ordumuzda tüm paydaşlarımızla birlikte, tüm kardeşlerimizle birlikte, beraber yol yürüyeceğimiz tüm arkadaşlarımızla birlikte ordumuzu çok daha güzel noktalara taşımada çok önemli kritik bir eşiğin içerisindeyiz. İnşallah bu süreçlerde e, hızlı bir şekilde mesafe alacağız. Dediğim gibi on dört Mayıs'a bırakmadan biz sözlerimizi teker teker yerine getirmenin büyük mutluluğu içerisindeyiz. Ben buranın çok zorlu mücadelelerle bu noktaya gelmesine büyük emek veren Ünye Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Burada devreye girdiği zaman özellikle genç işsizliği azaltma ile ilgili de çok önemli bir hamle gerçekleşmiş olacak.
Siz arkadaşlar alacağım gene yoksa başlayalım.
Kolay gelsin.
Ustam kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun.
İşler nasıl gidiyor?
Sayın Bakanımız bugün sizi
İşler nasıl gidiyor? Tamam. Çıraklarımız. Sağ olun, iyisiniz abi. Sağ olasın. Nasılsınız? Gençler nasıl? Çırak mı kalfa mı? Çırak kalfa yetiştirme ile ilgili, usta yetiştirme ile ilgili o iki bin yirmi bir yılının sonunda yapmış olduğumuz o kanun değişikliği, üç bin üç yüz sekiz sayılı mesleki eğitimdeki kanun, yani daha önceden buradaki küçük orta işletmedeki iş yeri sahiplerimizin o çıraklara asgari ücretin üçte biri kadar verdiği payı biz devlet olarak kendimiz üstlendik. Dolayısıyla bu küçük iş yerlerindeki esnafımızın, zanaatkarımızın da Mevcut mesleğini geleceğe tevarüs ettirebilmesi ile ilgili çok önemli bir insan kaynağı desteği sağlamış olduk. Bu yapmış olduğumuz açılımla tüm Türkiye'de iki bin yirmi bir yılının sonunda yüz elli dokuz bin olan çırak kalfa sayısı bugün bir milyon dört yüz bin iki yüz on dörde çıktı. Yani gerçekten Ünye sanayi sitemiz gibi Türkiye'deki çok sayıda sanayi sitemizin, o küçük orta ölçekli işletmelerimizin artık çırak, kalfa, usta ihtiyacı kalmadı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde atılan adımlarla ve son iki yıl içerisindeki bizim mesleki eğitimde yapmış olduğumuz hamlelerle Allah'a şükür sahada da çırak kalfa ile ilgili, usta ile ilgili bir problemin kalmadığını görmekten de büyük mutluluk duyuyorum.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Kolay.